Şimdi Doçent Doktor Aykut Ekinci'ye gidelim. Samsun Üniversitesi Ekonomi ve Finans Bölüm Başkanı. Hocam merhaba, iyi günler.
Merhabalar, iyi günler.
Şimdi siz TÜBİTAK'la beraber salgının konut ve ticari gayrimenkullere etkisini araştırdınız. Bu araştırmanın öncelikle göze çarpan size göre en önemli noktası neydi? Onunla başlayalım.
Biz Samsun Üniversitesi'nden rektör yardımcımız Profesör Doktor Selahattin Kaynak, Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik'ten Doçent Doktor Havva Nur Feyza Kaya hocamızla beraber bir COVID projesi yaptık. Projemiz COVID-19 salgınının konut ve ticari gayrimenkul fiyatlarına etkisini ölçtü. En önemli göze çarpan etkisi COVID-19 salgınının konut fiyatlarında ve ticari gayrimenkul fiyatlarında ciddi bir düşürücü yönde etkiye sahip oldu. Sonrasında gelen konut kredi paketinin ise sektörde hem fiyatlar hem satışlar anlamında pozitif bir etkiye sahip oldu.
Peki araştırma sonuçları biz şimdi ekrana da getiriyoruz. Neye işaret ediyor? Biraz daha açalım onu hocam isterseniz. Çünkü krediler düştüğünde, evet krediler düştüğünde konut satışları arttı ancak şu an yüksek krediler var.
Tabii, tabii memnuniyetle.
Konut satışlarına şöyle bir bakıyoruz, göz gezdiriyoruz.
Evet.
Bir taraftan da tabii Covid dolayısıyla gelir kaybı yaşayan insanlar da var. Sonuçta bu nereye işaret ediyor? Yani konut fiyatları hala çok mesela düşmüş değil. Hazirandaki gibi bir talep olmamasına karşın. Ne gösterdi araştırmanız hocam?
Evet. Birinci grafiğimizi ekrana verebiliyor muyuz?
Tabii verelim şimdi.
Türkiye'de toplam konut satışlarını göreceksiniz. Bakın, Türkiye'de toplam konut satışlarına baktığımızda turuncu düz çizgi uzun dönemde Türkiye'de aylık 108 bin konut satılıyor. Ve 2018 kur şokuna kadar aslında sektör oldukça uzun dönemli trendin etrafında. Fakat 2018 kur şokundan sonra sektörün ciddi daralma ve genişleme dönemleri yaşadığını görüyoruz. 2018 kur şokundan sonra konut kredi faizlerindeki yükselişle beraber bir numarada gördüğünüz Haziran'da 60 bine kadar düşüyor. Fakat sonrasında ekonomideki büyüme ve toparlanmayla beraber bakın 2 numara Aralık'ta tarihi rekorla aylık 200 bin liralık 200 binlik konut satılıyor. 200 bin tane konut satılıyor. Fakat konut sektörü genişleme dönemine girmişken bir anda Covid-19 salgını çıktı bildiğiniz gibi ve Mart ayı ile beraber uzun dönemli trendine düştü. Sonrasında ise 3 numarayla takip edebilirsiniz. Nisan ve Mayıs aylarında 40 bin ve 50 binlik tarihi dip noktaları gördü. Biz bunu Covid-19 resesyonu olarak isimlendirdik. Konut sektörü ciddi bir daralmaya girdi. Fakat sonrasında kamu otoritesi 1 Haziran'da bildiğiniz gibi bir kredi teşvik paketi açıkladı. Bunun en önemli unsurunu da konut kredi teşvik paketi oluşturuyordu. Faizler düşürülürken kredi koşulları gevşetildi ve 4 numarayla gördüğünüz Haziran ve Temmuz aylarında 190 bin ve 230 bin, yani bir tarihi rekor aslında sektör için.
Sektörün tekrardan bir genişleme dönemine geçtiğini görüyoruz. Peki son dönemde nasıl bir gelişme var? Aralık verisi 105 bin satış, yani uzun dönemli trendin o 4 numaradan aşağıya doğru indiğimizi ve turuncu çizginin altına geldiğimiz. Yani sektör tekrardan bir daralma dönemine doğru gidiyor. Neden? Çünkü para politikasında değişen bir strateji anlayışı var ve tekrardan konut kredi faizleri yükselmeye devam ediyor.
Peki bölgesel bazda etkileri değerlendirdiniz. Bir de onları da alalım isterseniz.
Evet, bir sonraki slaytta da onu göreceğiz.
Hangi bölgeler de daha çok yansımış?
İkinci slaytta konut satışlarının bölgesel bazda Merkez Bankası'nın 26 bölge için baktığımızda yukarıdaki pozitif Haziran şokunu gösteriyor bize. Yani konut kredi paketi şokunu gösteriyor. Alttaki çizgi ise negatif, yani Covid-19 şokunu gösteriyor. Neyi görüyoruz? Bölgesel bazda konut satışlarının aylık değişiminin her bölgede hemen hemen yayıldığını görüyoruz. Yani Türkiye'deki tüm alt bölgeler için konut sektöründeki daralma ve sonrasındaki genişlemenin devam ettiğini görüyoruz. Bu anlamda Covid-19 şokunun diğer tüm bölgelerde geçerli olduğunu görüyoruz.
Peki hangi bölge en fazla diye şöyle bir gözünüze çarpan herhalde yazlık veya denize yakın yerler gibi ben de görüyorum şu an aylık değişimleri.
En fazla aslında Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerimizin etkilendiğini görüyoruz. Çünkü kredilerden en çok o bölgeler etkilendi. Diğer mesela Bolu, Kocaeli, Sakarya, Yalova bölgesi yine en çok etkilenen bölgelerden birisi. Fakat diğer küçük bölgeleri çok fazla değerlendirmeye tabi tutmamamız gerekiyor. Çünkü oldukça küçük oldukları için kredi büyümesinden oransal olarak etkilenmelerini çok da değerlendirmek doğru değil aslında. Örneğin Ankara kredi kullanımı açısından en önde gelen illerimizden birisiydi. Çünkü daha çok memur ağırlıklı kredi kullanabilen pozisyonda olan kişilerin yaşadığı bir şehrimizdi.
Bir de bu çalışmanızda yine konut kredisi faiz oranı ve hacmi var. O grafiği de getirirsek aslında onun üzerinden de biraz konuşalım pandemi dönemine baz alarak.
Hı hı. Lütfen.
Burada faizler... Hı hı, buyurun.
Konut kredi faiz oranlarıyla kredi hacmi arasındaki ilişkiye baktığımızda önceki dönemlerde bir numaralı döneme bakarsanız 2018 kur şokundan sonra faizle kredi hacmi arasında çok yakın bir ilişki olduğunu göreceksiniz. Yani konut kredi faiz oranları yükseldiğinde kredi hacmi gerilemiş. Sonrasında faiz oranları düştükçe kredi hacminin arttığını ve konut sektörünün az önce söylediğimiz genişleme dönemine girdiğini ve sonra bir anda Covid ile karşılaştığını görüyoruz. Covid-19 şokuyla birlikte bakın 2 numarada konut kredi hacmi tamamen durmuş durumda. Yani yeni konut kredi talebi yok. Neden? Çünkü konut alma kararı 10 yıl vadeli, uzun ve bireylerin bütçesinde planlayabilecekleri bir karar. O yüzden Covid şokuyla birlikte hepimizin bildiği gibi ciddi Kapanmalar, sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte bir belirsizlik, tüketici belirsizliği ortaya çıktı. Bu nedenle de tüketici kararları değişti ve konut kredisine herhangi bir talebin 2 numarada bakın tamamen kesilmiş olmadığını görüyoruz. Fakat sonrasında 1 Haziran'daki konut kredi paketiyle beraber 25 milyara, ayda 25 milyarı geçen konut kredi artışlarının olduğunu görüyoruz. Burada dikkati çeken bir nokta, bu konut kredi hacmi artışlarının faiz oranlarındaki düşüşten daha ziyade aslında kredi koşullarındaki gevşeme, yani ney bu? Bir yıl ertelemeli 15 yıla kadar vade seçeneklerine daha duyarlı olduğunu görüyoruz tüketicinin. Bu anlamda da daha sonra ileride sonuç kısmında da söyleyeceğim üzere konut kredi koşullarındaki gevşemenin aslında politika kararlarında önemli olduğunu söyleyebiliyoruz. Şu anda ne durumda bu? Son veriler konut kredi faiz oranlarının %18'lerin üstüne çıktığını gösteriyor yıllık. Kredi hacmi de gerilemeye başlamış durumda. Enflasyon tekrardan istikrarlı bir düşüş patikasına girmeden, ki muhtemelen bu önümüzdeki 6 aylık bir süreci kapsıyor, konut piyasasının tekrardan bir genişleme dönemine girebileceğini öngörmüyoruz.
Peki bir de satılık konutlardaki getirilere de şöyle bir bakalım. Onları da bir yorumlayalım bu pandemi döneminde. Yani pandemi döneminde tabii 2'ye 3'e ayırmak lazım.
Evet.
Mart, Haziran, Haziran sonrası ve şimdi 2021'in ilk ayını bitirdik.
Evet.
İkinci ayın içindeyiz. Buyurun.
Satılık konutların, bu tabii bir akademik çalışma, bir olay inceleme, panel data modellerimiz var. Bunları burada paylaşmıyorum. Fakat bu anormal getirilere baktığımız zaman, bu bizim bağımlı değişkenimiz aslında. Aslında bu dünyada da, özellikle mesela Amerika'da da Türkiye'ye benzer bir süreç. Covid başlar başlamaz Amerika'da da konut fiyatlarının azaldığını, artış hızının azaldığını, sonrasındaysa, Haziran sonrasındaysa bunun artık yönetilebilir bir şey olduğunu tüketicinin görmesiyle beraber arttığını görüyoruz. Türkiye'de de bakın 6. ve 7. aylarda ciddi bir fiyat artışı var. Bunun temel nedeni konut kredi paketiyle birlikte artan talep. Çünkü konut sektörü 2020 yılında 1,5 milyon tane konut satıyor. Bu Haziran ve Temmuz ve Ağustos'a sarkan, 10 Ağustos'a kadar çünkü devam etti. 500 bin konut sadece bu dönemde satıldı.
Evet, şimdi bir de şunu soracağım. Şimdi siz biraz biraz bahsettiniz ama tüketicinin bu konut talebiyle ilgili olarak hangi faktörler daha etkili oluyor? Yani hangi faktör, daha doğrusu nasıl bir motivasyonu var tüketicinin? Biraz faiz odaklı mı?
Evet.
Ya da işte bu pandemi dolayısıyla, buyurun.
Çok güzel bir soru. Ben en son slayta geçebilirsek onunla beraber cevaplayayım sorunuzu.
Tabii.
Model sonuçlarımız var.
Basitleştirilmiş şekilde şunu gördük. 1. Covid-19 salgını konut ve ticari gayrimenkul fiyatlarını düşürücü yönde etki etti. Ticari gayrimenkul fiyatlarında da biliyorsunuz kapatmalar, sokağa çıkma yasakları ile birlikte büro, ofis, dükkan ve mağaza kategorisinde inceledik bunları. 26 bölge ve 74 ilimiz için. Gelecekteki karlılığın düşmesi ve belirsizliğin artmasıyla beraber ticari gayrimenkul fiyatlarının da düştüğünü gördük. Covid-19 salgınıyla beraber. Diğer bir sonucumuz konut kredi paketinin konut fiyatlarının yükseltici bir etkiye sahip olduğunu gördük. Konut kredi paketinin kamu otoritesinin amaçladığı hedefe ulaştığını gördük. Yani konut satışlarını artırma, konut sektörünü genişletme ve ileri geri bağlantılı diğer sektörlere harekete geçirme konusunda başarılı olduğu, etkin olduğunu gördük. Tabii bu bir iktisat politikası tercihi, konut sektörünü öncelerken diğer sektörleri geriye koymuş durumdaydık. Ama şimdi para politikasındaki değişimle birlikte bu tekrar değişiyor. 3 numarada dikkatimizi çeken sonuç, kredi koşullarının konut fiyatı üzerinde faizden daha etkili olduğunu gördük. Yani ileride umarım dünya böyle bir şeyle karşılaşmaz ama bir 5-10 yıllık bir pandemik cycle diyebileceğimiz bir salgın dönemleri yaşayacaksak eğer biz hem kamu sektörünün hem özel sektörünün aldığı kararlarda kamu dizaynlarında aslında kredi koşullarının önemli olduğunu görüyoruz. Yani aslında buna benzer bir kredi paketinde faizi düşürmekten ziyade biz kredi koşullarını değiştirerek hem faiz yükünden kamu bankalarını faiz riskinden kamu bankalarını kurtarabilir hem de daha etkin bir politika yürütebiliriz. Biraz önceki sorunuza da cevap olarak en önemli etkinin tüketici güveni olduğunu gördük. Yani tüketici güvenindeki düşüşün hem konut hem de ticari gayrimenkul fiyatlarını ciddi anlamda olumsuz etkilediğini gördük. En öncü göstergelerimizden birisi bu. Bu anlamda aslında bu tarz stres dönemleri, salgın dönemleri, kriz dönemleri için beklenti yönetiminin sadece kamu sektörü için değil, özel sektör için de çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Hem kamu hem özel sektör otoritelerinde belki sadece bu dönemler için işleme geçebilecek kriz merkezlerinin, beklenti yönetim merkezlerinin, çünkü iktisadi modellerde de biz bunu gördük. Enflasyon, büyüme, üretim, neyi konuşursak konuşalım, beklentiler ciddi anlamda sonuçları etkileme potansiyeline sahip. O yüzden tüketici güvenindeki düşüş en önemli etkilerden birisiydi bizim için. Başka değişkenlerimiz vardı. Ne vardı mesela? TL'nin değer kaybının fiyatları artırdığını gördük. TL'deki değer kaybının. Faizdeki düşüşün yine konut satışlarını desteklediğini ve konut fiyatlarını artırdığını gördük. Konut kredisiyle bağlantılı olarak. Borsa endeksindeki yükselişin yine konut fiyatlarını artırdığını bulduk. Bir sonucumuz da buydu. Bir diğer önemli nokta bahsetmek istediğim, Projeyi yaparken, çünkü bu proje 6 aylık çok kısa bir projeydi ve çok hızlı yapılması gereken bir proje. Neden? Covid-19 Mart ayında bir anda ortaya çıktı. 10 Mart'ta ilk vaka açıklandı bildiğiniz üzere ve çok etkin, çok güçlü ve çok hızlı yayılan bir şok yaşadık. Şimdi bu şoka ve bu ve buna benzer şoklara bizim geliştireceğimiz modeller veyahut da kamu veya özel sektörün kendi buna aktif pasif yönetimi diyebilirsiniz, risk yönetimi diyebilirsiniz, finansal yönetim diyebilirsiniz. Modellerinde, kararlarında kesinlikle mikro temelli birey bazında, ilçe bazında, il bazında ve big data'ya dayanan, yani ne olduğunu gördük. Biz çok hızlı bir şekilde ekonominin e-ekonomiye doğru shift ettiğini, kaydığını gördük. Yani insanlar artık online alışveriş yapıyorlar.
Hı hı.
Bu durumda da tüketici kararlarının değiştiğini gördük. O yüzden hem kamu otoritesi, kamu politikası kararlarını alırken bunların etki analizlerini, senaryo, stres analizlerini yaparken hem de firmalar, artık firmalarımız da büyüdü çünkü bildiğiniz üzere milyon dolarlık iş yapan çok fazla firmamız var. Kararlarını alırken Big Data'ya dayanan veri üretiminin ne kadar önemli olduğunu anlamaları gerekiyor. Mümkün olduğunca internet, online bilgiye yakın olmaları gerekiyor.